Herkese tekrar merhaba. OpenCV derslerinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki derste resim okumayı, video okumayı, webcam okumayı ve bunları ekrana yazdırmayı öğrenmiştik. Ekranda göstermeyi öğrenmiştik. Bu dersimizde ise yavaş yavaş temel fonksiyonlara ve bu fonksiyonlarla neler yapabileceğimizi ve bu fonksiyonları ne için kullandığımıza bakacağız. Dediğim gibi bölüm ikimiz temel fonksiyonlar ve kullanımları olacak. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen I D E'mize geçelim. Derse başlamadan önce kayıt arasında ben buraya stock foto adı verilen bir fotoğraf yükledim. Bu resource klasörümüzün altında. Bu derste bu fotoğrafı kullanarak bunun üzerinde fonksiyonları açıklam-, açıklayacağım sizlere. Öncelikle bir önceki derste öğrendiğimiz gibi fotoğrafımızı okuyalım. Ne yapıyorduk? Buraya fotoğrafın path'ini veriyorduk. Artık buraları hızlı hızlı geçiyorum. Fotoğrafımızı okuduktan sonra yavaş yavaş temel fonksiyonlara geçelim. Öncelikle bu okuduğumuz fotoğraf renkli bir fotoğraf. O yüzden bu fotoğrafı nasıl gri, grayscale hale getirebiliriz? Öncelikle ona göstereyim. Image gray diyelim. C V T color source code diye iki tane parametre alıyor gördüğünüz gibi. Source hangi fotoğrafı ge-, değiştirmek istediğiniz. Bizim burada image değişkenimiz değiştirmek istediğimiz fotoğraf olduğu için image değişkenini veriyorum. Yanına ise C V T dot color zaten çıktı gördüğünüz gibi. Birçok çeşit var burada. Biz R G B bir fotoğrafı, e, grayscale yapacağımız için B G R to gray olan convert'in kodunu seçiyoruz. Bu sayede şu anda hemen şu şekilde ekranda gösterirsek test diyelim ve image gray fonksiyonu, e, fotoğrafımızı göstermek istiyorum. Bu kodu çalıştırdığımızda kapandı. Çünkü buraya wait eklemeyi unuttuk. Evet. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız siyah beyaz hale geldi. Bunu niye yaptık? Neden yaparız? İsterseniz biraz ondan konuşalım. Yani okey, bu fotoğrafı siyah beyaz hale getirdik ama niye? Bildiğiniz üzere OpenCV bir görüntü işleme kütüphanesi. Yani görüntü işlemeyle yazılacağınız algoritmaların her algoritmadan beklendiği gibi efektif olması gerekiyor. Eğer sizin yazacağınız algoritma renkle alakalı bir iş yapmayacaksa, örnek veriyorum, el tespit ediyorsunuz veya yüz tespit ediyorsunuz. Burada renklerin size herhangi bir faydası olmayacağı için boşu boşuna renklerle algoritmayı, yani programımızı, bilgisayarımızı yormaya gerek yok. Bunun kanıtı olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz üzere fotoğrafımız gri hale geçerken size'ına baktığımız zaman üçte bir oranla düşüyor. Yani herhangi bir algoritmanın bu fotoğrafı işlemesi aslında üçte bir daha kolay olacak. O yüzden algoritmaların herhangi bir şekilde renkle ilgisi yoksa algoritmalar herhangi bir fotoğrafı işlerken kesinlikle öncelikle gray hale, grayscale hale çevrilmişini kullanır ki algoritmanın hızını büyük ölçüde hızlandırıp bilgisayarı rahatlatmak için.
Ee, burada aynı zamanda size fonksiyonunun da nasıl kullanıldığını görmüş oldum. Buna benzer farklı bir fonksiyonumuz da shape fonksiyonu. İsterseniz hemen onu da yazalım ve onun da farklarını görelim. Tekrar çalıştırıyorum kodumu. Gördüğünüz üzere burada bir üç var. Hatırlarsanız ders birde R G B kanallarından bahsetmiştim. Renk kanalları üç farklı şekilde üç farklı kanalda tutulur demiştim. İşte bu üç onu temsil ediyor. Biri red'i, biri green, biri, biri ise blue'yu te-, temsil ediyor. Ama grayscale'e çevirdiğimiz zaman hatırlarsanız yine ilk derste sekiz bit image göstermiştim. Aslında sekiz bit image'e çevirmiş oluyoruz biz fotoğrafımızı. Gördüğünüz gibi herhangi bir renk kanalı yok. O yüzden de boyutu üçte bir oranında düşüyor. Aynı zamanda fotoğrafımız beş yüz altmış altıya bin yirmi dört pikselmiş. Bunu da buradan çekip istersek farklı yerlerde kullanabiliriz. Evet. İsterseniz bir diğer fonksiyonumuz olan blur fonksiyonuna geçelim. Blur da benzer şekilde image blur adı verelim bir tane değişkenimize ve blur atalım. Blur'un alması gereken birkaç tane değişken var. Öncelikle hangi fotoğrafı blur atmak istediğinizi seçiyoruz. Örneğin biz burada gri fotoğrafımıza blur koymak istiyoruz. Yanına bir size veriyoruz. Bu size'ların ne olduğunu detaylı olarak ileride anlatacağım. Ama yani ne kadar blurlamak istediğinizi aslında seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Test diyelim. Image blur diyelim. Ve çalıştıralım. Okey. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız blurlandı. Eğer bu blur'un verdiğimiz kernel size'ını birazcık arttırırsak, hadi onu test edelim. Ne olacak? yediye yediye değil on beşe on beş vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir öncekine oranla iyice blurlandı. Peki blurlamayı ne için kullanıyoruz? Gray'i ne için kullandığımızı az çok anladık. Peki blur'u niye kullanıyoruz? Blur da özellikle tespit etmek istediğimiz şey keskin hatlara sahip değilse, yani ufak tefek pürüzleri yok etmek istiyorsak, çok az da olsa, ki genelde bu değer beşe beş, yediye yedi gibi değerlerdir ki genelde beşe beştir. beşe beş bir blur vererek fotoğraftaki bu keskin hatları biraz ortadan kaldırmak isteriz. Bu yüzden fotoğrafa blur veririz. Bir başka fonksiyonumuz olan Canny fonksiyonuna geçelim isterseniz. Canny, C V iki'de bulunan yine built-in fonksiyonlardan biri. Bir adet image alıyor. Gördüğünüz üzere bizim normal image'imizi veriyorum. İki adet threshold değişken alıyor. Şimdi bunları ne olduğunu anlatmak için e, tabii ki Canny fotoğrafımızı basmadık. İsterseniz onu da hemen ekrana basalım.
Gördüğünüz üzere Canny fotoğrafımız ekrana geldi. Canny fotoğrafı, genelde Canny fotoğrafları ne için kullanılır? Biraz da ondan bahsedelim isterseniz. Canny fotoğraflar bir fotoğraftan ya da videodan, ne olduğu çok önemli değil, bir kaynaktan diyelim. Bir kaynaktan şekil tespit etmek için kullanılır aslında. Gördüğünüz üzere fotoğraftaki hatlar neredeyse kusursuz bir şekilde çıkmış. Bu iStock, iStock'un reklamını görmezden gelirsek neredeyse tüm çocukların bütün vücut hatlarını görebiliyoruz. Gözünü, ağzını, ağzın içindeki dilinin detaylarına kadar hakimiz gördüğünüz üzere. Peki bu hakimiyet bize fazlaysa, atıyorum sadece tişörtlerinin detaylarını istiyorsak, bu kadar detay istemiyorsak ne yapacağız? İşte orada bu iki değişken devreye giriyor. Örneğin beş yüze beş yüz yapalım. Bunlarla deneme yanılma yoluyla size en uygunu hangisi ise onu seçeceksiniz. Gördüğünüz üzere bir tık daha iyi oldu. Şu an gereksiz detaylara boğulmadım. Sadece tişörtü ve işte kafalarının belli kısımları. Sadece şurada bir kusur var gördüğünüz üzere. Omzunu tam göremedi. Onun için birazcık daha düşüreceğim değişkenleri. Bu şekilde değişkenlerle oynayarak aslında tespit etmek istediğimiz nesneyi en doğru şekilde gördüğümüz zaman o değişkenleri tutarız ve o thresholdlar üzerinden işlem yaparız. iki yüz elli, iki yüz elli. Mesela burada bir tık daha artık omzu da güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Bazı iStock reklamlarından kurtulduk gördüğünüz üzere. Yine çıkanlar var, belirgin olanlar. Ama genel anlamıyla bu bizim işimizi görecek bir fotoğraf şekil tespiti yapsaydık şayet. Tabii ki fotoğraf şekil tespiti için çok uygun değil ama ileride onlara da geleceğiz. Şimdi de resimleri nasıl tekrardan boyutlandırabileceğimizi ya da nasıl keseceğimizi ve bu kestiğimiz fotoğrafları nasıl kullanacağımızı gösterelim. Örneğin bu örneğimizde istemeden de olsa doğru bir fotoğraf seçmişim aslında. Fotoğraf bir hayli büyük ve gördüğünüz gibi yan yana sığdırmakta ekranıma zorlanıyorum. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. İsterseniz gelip burada image'in boyutunu değiştirelim. Bunun için resize fonksiyonunu kullanacağız. Resize fonksiyonu bir değiştirmek istediği kaynağı alıyor. Hemen peşine de yeni size'ını alıyor. Ben size'ı çok bozmak istemediğim için hemen hemen önceki size'ına benzer oranlarda bir size veriyorum. Ve tekrar çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi fotoğraflar bir hayli küçüldü. Şu an istediğim gibi bunlardan hatta dört beş katında bu ekrana sığdırabilirim. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Kimi yerde bu kadar büyük çözünürlüklere ve bu kadar büyük size'a ihtiyacınız olmayacak. Bir önceki örnekleri anlatırken, bir önceki fonksiyonları anlatırken hatırlarsanız size'larını göstermişim. Gördüğünüz üzere aynı şekilde size'larda da bir hayli düş- düşme oldu. Bu tekrar bahsettiğim algoritmanın ne kadar verimli çalışmak istediğinize bağlı olarak değişkenlik gösteren bir durum. Örneğin size bu çözünürlükteki bir fotoğraf doğru sonucu veriyorsa boşu boşuna yüksek çözünürlüklü fotoğraflarda işlem yapmanıza gerek yoktur. O yüzden resize fonksiyonunu kullanabilirsiniz.
İsterseniz şimdi fotoğrafları nasıl kesebiliriz bundan bahsedelim. Ben gereksiz şeylerden kurtuldum. Şu an ihtiyacımız olmayan grayscale, blurlu image tarzındaki şeylerden kurtuldum. Sadece orijinal image'imiz var. Onu da ekrana bastıralım. Herhangi bir problem yok. Tekrar size'ını da ilk halini aldım. Resize'ı da sildim. Gelin bu fotoğrafı kırpmayı deneyelim. Image cropped eşittir diyorum ve burada bir şey anlatmak istiyorum sizlere. OpenCV'de koordinat düzlemi bizim bildiğimizden bir tık daha farklı çalışıyor. Şöyle yapalım. Bunu bir fotoğraf ya da bir çerçeve olarak kabul edin. Şurası sıfıra sıfır noktası ise şurası da bizim fotoğrafımız için bin yirmi dörde beş yüz yetmiş altı noktası olacaktır. Çünkü fotoğrafımızın genişliği bin yirmi dört. Biraz daha güzel çizmeye çalışayım. bin yirmi dört. Uzunluğu ise beş yüz yetmiş altı. O yüzden bu nokta bin yirmi dörde beş yüz yetmiş altı noktası oluyor. Bu hesaplamaları dikkate alarak şimdi kırpmaya çalışalım. Örneğin ben image'imin en sol üst noktasından nereye kadarlık kısmını almak istiyorum? beş yüze kadar gid-, beş yüze kadar gidelim. Evet. Yükseklik olarak da iki yüz elliden atıyorum dört yüzüne kadar gidelim. Şu anda image cropped adı verilen bir resim oluştu. Hadi bunu ekrana bastıralım ve ne yapmışız bir görelim. Cropped image diyelim ve image cropped'umuzu ekrana basalım. Bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz üzere yaklaşmışız. Çocuğun kafasını kesmeye çalışmıştım. Başarmışım neredeyse. Peki neden böyle oldu? Öncelikle gördüğünüz üzere ben sıfırdan beş yüze kadar olan kısmı aldım. Yani ekranın en sol üstünden başlattım ve yüksekliği beş yüz olana kadar aldım. Ki bizim normalde yüksekliğimiz beş yüz yetmiş altı idi. Yani şu aradaki kısım aslında yetmiş altı piksel. Aynı zamanda iki yüz elliye kadar gidip dört yüze kadar kısmı kaldı. Yani ne yapmış oldum? Şu şekilde daha rahat anlatacağım. iki yüz elliye kadar gittim. Özür diliyorum. Şunu küçültelim. Şuradan tutalım. iki yüz elliye kadar gittim. Şurada başlattım ve dört yüze kadarlık kısmını almış oldum. Yani aslında bu kutucuğun genişliği yüz elli piksel olmuş oldu. Bu şekilde yapmak istediğimiz, kesmek istediğimiz yeri tam olarak kesebiliriz. Şu şekilde üst üste koyarsam hemen hemen sanırım şu şekilde tam oturuyor. Fotoğrafı bu şekilde kesmiş olduk. Kesilmiş fotoğrafları nerede kullanacağınız tamamen size kalmış. Bir fotoğraftan bir yeri kesip sadece onu kullanmak isteyebilirsiniz. Ya da bir fotoğrafta bir yeri tespit edip o tespit ettiğiniz noktaların koordinatlarına sahipsinizdir ve sadece o kısmı kesmek istiyorsunuzdur.
Örneğin bir algoritma yazıyorsunuz. Bu örneğe benzer olması açısından ona örnek verebilirim. Ve bir şekilde fotoğraftaki yüzleri tespit ettiniz. Ve bu yüzleri tespit edip kesip ayrı bir fotoğraf olarak çıktı almak istiyorsunuz. Bunu yazan bir algoritma yazıyorsunuz diyelim. Burada image crop sizin bir hayli işinize yarayacaktır. İkinci dersin de burada sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde şekiller ve yazılar üzerinde duracağız. Nasıl yazı yazacağımızı, nasıl şekil çizeceğimizden bahsedeceğim. Dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Esen kalın.